Herkese merhaba. Sinema Canavarı'nın 3. sezon 38. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölüm 3. sezonda 38. ve son bölüm olacak. Bundan sonra artık 4. sezona geçeceğiz ve yeni içeriklerle sizinle beraber olmaya çalışacağız. Değil mi Tori? Evet, Tori de dahil oluyor. Her zaman benimle beraber zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar 2024 yılının son filmi sizin için şaşırtıcı bir şekilde korku filmi. <laughs> Sürekli zaten korku filmi anlatıyorum ya. Farkındayım ama gerçekten ben korku filmlerini seviyorum biliyorsunuz. Ama bu, bakın bu 2024 yılında yayınlanan korku filmlerinden en çok sevdiğim. Onun için heyecanla sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyordum ve bugüne nasip oldu. Vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz.
On Halloween night, 1977, America gathered around for a live TV event that shocked a nation. What happened was real. What you are about to see is the recently discovered master tape of what went to air that night.
Evet. Nedir o film arkadaşlar? Nedir 2024 yılında sinema canavarının çok sevdiği korku filmi? Late Night with the Devil. Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu aslında yeni yayınlanmış bir Blu-ray. Böyle yeni yayınlandığında hemen satın almıyorum aslında biliyor musunuz? Yani böyle acele etmiyorum yani birazcık daha fiyatı ucuzlasın. Belki birisi seyreder, fırsat dükkanlarına bırakır, ucuz fiyata <laughs> falan ama bakın şurada görünüyor mu bilmiyorum. Çok parlıyor olabilir. Umbrella Entertainment yazıyor. Umbrella Avustralyalı bir sinema sektöründe çalışan bir firma. Avustralya'da DVD ve Blu-ray basan bir firma ve bu firma çoğunlukla böyle nadir ürünleri basıyor. Az basıyorlar, öz basıyorlar. Benim gibi koleksiyoncular için basıyorlar arkadaşlar. Ya bunu gördüm, Umbrella Entertainment yayınlamış, dedim ki eyvah. Bunu yayınlanır yayınlanmaz almazsam kesin <laughs> kara borsaya düşecek. Hiçbir yerde bulamayacağım. Ve nitekim de bu hafta baktım gerçekten tek tük kalmış. Yani ilk gittiğim zaman böyle raf dolusu vardı. Tek tük kalmış. Koleksiyoncular kapışmış. Zaten korku filmleri her zaman biliyorsunuz rağbet görüyor koleksiyoncular tarafından. Bu da onlardan bir tanesi olacak. Evet, bunu böyle eskiden değil mi? Eski sezonlarda sürekli tutardım. Hatta bu sezonda da yapıyordum. Artık elimde böyle Blu-ray, DVD sürekli tutmayacağım.
Bakın burada afişimizi koyduk arkadaşlar ve filmimizi anlatmaya başlayacağız arkadaşlar. Nedir sinema canavarını bu kadar heyecanlandıran bu filmle ilgili? Her şeyden önce bu film 70'lerde geçiyor. Evet, 70'lerde bir televizyon şovunda geçiyor. Size bir takım bilgiler vermek istiyorum bununla ilgili. O yüzden bilgi kartımızı hemen alıyoruz arkadaşlar. Başroldeki bu gördüğünüz arkadaş David Dastmalchian. Evet. 1975 doğumlu ve benden yaşıt. Ben 74 doğumluyum. Ya yaşıtlarımı ayrı seviyorum. Daha önce söylemiştim biliyorsunuz. Bu arkadaş Jack Delroy isimli bir talk showcu deriz değil mi? Evet, talk showcuyu canlandırıyor. İşte 70'lerde geçiyor. Çok güzel. Tam sevdiğim gibi böyle. Ya öyle de güzel bir atmosfer yaratmışlar ki gerçekten 70'lerden bir show seyrediyorsun gibi oluyor. Ve bu arkadaşı daha önce size anlattığım bir film vardı. The Last Voyage of Demeter. Evet. Drakula'nın bir gemiyle yaptığı yolculukta geminin başına gelenleri ve tayfanın başına gelenleri anlatmıştım ama sessiz film halinde anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz? Evet, işte o. <laughs> En azından yazılar vardı tabii, anlaşılıyordu değil mi? <laughs> Evet, orada Wojciech, yani ikinci kaptanı canlandırıyordu arkadaş. Bu son dönemlerde bu David kardeşime bayağı bir rol vermeye başladı. Ama bakın ben David'i ilk defa The Dark Knight Batman filminde kaç, 2001 miydi 2003 müydü unuttum hemen. Hayret bir şey, şuraya yazmayı unutmuşum bilgi kartına. Orada Joker'in haydutlarından bir tanesini canlandırıyordu ve orada takındığı tavır çok hoşuma gitmişti. Yani beyni yıkanmış ve Joker'e tamamen biat etmiş bir haydutu oynuyordu. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Bu David Dastmalchian arkadaşımız iyi bir aktör ve son zamanda gerçekten önü açıldı. Güzel projelerde oynuyor. Bu da onlardan bir tanesi, bu talk show'cu oldu. Ne oluyor bu filmde? Tabii ki her zaman olduğu gibi size spoiler vermeden anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Talk show, yaptığı talk show programı başarılı. Televizyonda reytingi yüksek ama zamanla işte bir takım ailevi sıkıntılar yaşıyor. Ailesinde bir takım, spoiler vermeyeceğim diye söz verdim. Ailesinde bir takım kayıplar, sıkıntılar oluyor. Üzüntüler yaşıyor ve bu vesileyle elini ayağını piyasadan çekiyor ama sonradan kendini toparladığında tekrar talk show'unu televizyona taşıyor. Ve bir programda daha önceden de tanıdığı bir doktor, psikiyatristi galiba. Hayret bir şey, çok sevdiğim filmde, Allah Allah, sinema canavarı ya. Psikiyatrist olması lazım. Genç bir kız, böyle 16 yaşında bir kız üzerinde çalışıyor. Bir bayan doktor, hanım, kadın doktor.
Ve kızın diğer boyutlardan kötü varlıklar tarafından işte bedeninin işgal edildiğine inanıyor doktor. Tamam, doktor değil miydi yoksa ya? Ne biçim ders çalışıyorsun? Ne biçim film seyrediyorsun oğlum ya? Hayret bir şey. <laughs> Neyse. Sonra işte diyor ki ya bu kızı getir. Bu arada baktım kız aslında 16 yaşında gibi oynuyor ama aslında gerçekten 18 veya 19 yaşında falan olsa gerek. Yani filmdeki rolü kızlar tabii ki böyle küçük göründüğü için, tamam mı, genç yaşlarda işte 16 yaşında diyor, aslında büyük kocaman kız yani. Her neyse, belki de 20 yaşındadır ha, bakmak lazım. Kızı, o genç kızı talk show'a çıkartıyorlar. Kızın tavırları falan çok güzel. Acayip güzel oynuyor kız bu arada. İşte doktor diyor ya işte çok fazla zorlamayalım çocuğu falan. Ama sonra diyorlar ki ya biz bunun içindeki iblis varsa görmek istiyoruz. Buna şahit olmak istiyoruz falan. Seyirciler falan tezahürat yapıyorlar. Bu arada başka birisi daha var. Misafir olan programda. Bu misafir olan eleman da bu tarz şeylerin saçmalık olduğunu, bir tür illüzyondan ibaret olduğunu iddia eden başka bir misafir var. Bir erkek, evet, ismini hatırlamıyorum zaten. Her neyse. Ya arkadaşlar, film aslında orada başlıyor ya. <laughs> Ya size bir şey söyleyeyim mi? Başta da aslında vurguladım ama ya filmi gerçekten 1970'lerin ortalarındaki bir talk show, yani tabii ki gözlemlemişler yani doğru düzgün ona birebir uyum sağlamak için. O kadar güzel yaratmışlar ki ortamı. Belki de ben 70'lerde doğduğum için işte çocukluğumda bu tür talk show'ları babalarımız, annelerimiz seyrederken biz bunlarla büyüdüğümüz için işte kardeşimle, çevremdeki arkadaşlarımla ondan da sıcak geliyor olabilir ama ya inanılmaz güzel yapmışlar ya. Köşede işte müzik yapan bir ekip var. İşte talk show'u sunan arkadaş espri yaptığı zaman hemen falan davullara vuruyorlar falan, bir takım atraksiyonlar oluyor. Aynı tabii Türkiye'de 90'larda 2000'lerde de vardı. Şu anda da hatta öyle galiba talk show'lar ama tabii esas kökleri Amerika'da 70'lere hatta belki çok daha öncesine de dayanıyor olabilir. Ya atmosfer çok güzel yapılmış. Ya aslında filmle ilgili daha çok şeyden bahsetmek istiyorum. Ama zaten anlamışsınızdır. Yani belli ki içinde kötü ruh olduğuna inanılan bir kızın işte transa geçip de bakalım iblis var mı falan diye canlı yayında <laughs> böyle bir seansın yapılması belli ki bir felakete, bir şeye gidecek değil mi? Korku filmi yani. Bu artık spoiler değil. Yani o kısmını söylediğim zaten sürekli film seyreden arkadaşlarım ha demek ki buraya gidecek diye anlamışsınızdır <laughs> arkadaşlar. Çok güzel bir film. Hepinize tavsiye ediyorum. Yani dediğim gibi şimdi bak korku filmi var, korku filmi var. Bazen böyle bir tarz tutuyor. Mesela bu işte içinde kötü ruh olan genç kız. İşte rahipler geliyor. Lord Jesus Christ hemen böyle işte dualar ediyorlar, ayinler yapıyorlar. İşte ruhu kovmaya çalışıyorlar falan ama bu onlardan değil. Bu çok daha farklı. Ve yani Olaylar gelişmeye başladığı zaman, yani kötü olaylar olmaya başladığı zaman seyircinin talk show'u sunan elemanın neydi ismi? İsmi neydi? Ha iyi. Yakın gözlüğü olmadan da görüyorum. Jack Delroy, yani David Dastmalchian'ın oynadığı Jack Delroy. Abi ya takındığı tavırlar, işte oğlum ne yapıyoruz lan biz bu <laughs> canlı yayında skandal olacak falan, böyle bir o tedirginliği, hareketleri, mimikleri muhteşem ya. Çok güzel oynamış. Gerçi bütün oyuncular çok güzel oynamış. Ya bu filmi seyredin arkadaşlar ya. Korku filmi sevmiyorsanız bile seyredin. Vallahi sadece oyunculuklar için bile bu film seyredilir arkadaşlar. Bence 2024'ün en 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 güzel korku filmi bu. Late Night with the Devil, yani Türkçesi ne oluyor? Şeytanla gece yarısı şovu diyelim. Late Night deyince sadece gece yarısı oluyor ama aslında orada Late Night'tan kastı işte gece yarısı şovu anlamında kullanıyor onu. Sinemada oynadı mı Türkiye'de bilmiyorum arkadaşlar. Veyahut da Blu-ray DVD hala basılıyor mu, basıldı mı? Veyahut da bir dijital platformda oynadıysa Türkçe'ye ismini çevirdiler mi farklı bir şekilde bilmiyorum. Haluk sen biliyorsundur. Kesin böyle absürt bir isim koymuşlardır buna. <laughs> Gecenin şeytanı. Kızın içinden çıkan iblis filan. <laughs> Yok. İkinci söylediğim saçma oldu ama gecenin şeytanı olarak çevirmiş <laughs> olabilirler. Hiç şaşırmam yani. 80'lerde çok yapıyorlardı bunu. Evet. Daha fazla lafı uzatmayalım. Late Night with the Devil. Doğru söylüyorum değil mi? Tabii show demiyor. Late Night with the Devil filmini korku filmi seven veya da sevmeyen <laughs> herkese tavsiye ediyorum. Eğer birazcık korku filmi seyretmiyorsanız ama toleransınız biraz yüksekse, yani idare edebileceksiniz seyrederken mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Sadece o yaratılmış olan 1970'ler atmosferini görmek için bile değer. Eğer Blu-ray DVD koleksiyonu yapıyorsanız yurt dışından bir yerden bunu sipariş etmelisiniz. Bence koleksiyonunuzda da olmalı. Ben Avustralya baskısını aldım ama Avrupa ve Amerika'da da mutlaka baskıları vardır. Koleksiyoncular için söylüyorum ama sadece filmi seyretme kısmıyla ilgilenenler zaten, ben ilk önce zaten dijital platformda seyretmiştim. Ya Netflix'te ya da Prime'de seyretmiştim. İkisinden birisinde. Bakarsınız Türkiye'de de büyük ihtimalle olması lazım. İzlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Evet. 2024'ün son programına, 38. bölüme artık son vermenin zamanı geldi. 2025 için hepinize sağlıklı ve mutlu bir yıl diliyorum arkadaşlar. Umarım 2024'te yılınız güzel geçmiştir. Eğer sıkıntılarınız olduysa, tatsızlıklar yaşadıysanız umarım bu tatsızlıklar geride kalır ve 2025 sizin için çok çok daha güzel bir yıl olur. Hiç beklemediğiniz sürprizlerle dolu harika bir yıl olmasını dilerim arkadaşlar. 2025 yılında görüşmek üzere, yani 4. sezonda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.